Hasan Tosun.
Nerede doğdun?
Akçaabat.
Kaç doğum?
1952 Akçaabat. Erekli Köyü. Şu an 70'indeyim.
70.
70'in içinde.
Peki çocukluğunu hatırlıyor musun? Çocukluğun nasıl?
Tabii bugün gibi. Çocukluk bugün gibi.
Nasıldı mesela?
Bak şimdi hani herkese Cenab-ı Allah demin dedi ki aynı hafızayı vermemiştir. Şimdi çocukluğumu alıp mesela kendimi kaç, 3 yaşlarında, 3,5 yaşında kendimi tanıdım. Ondan sonrasında böyle sor bana ne yaptın hepsini teker teker anlatırım. Ama sor bana ki dün neredeydin onu unuttum. Çünkü tutmayı. O zaman tutuyordu.
Çocukluğunda ne yapardın mesela?
Çocuklukta ne yaptık? İşte kendimizi birazcık böyle çok fakir zamanlar vardı, fakir dönemler vardı. Mesela senin deden onlar malcıydılar, koyuncuydular, rahmet olsun kendine. Bilal Aga, çoban oğlum Bilal derdiler. Onlar şeydi, koyuncuydular. Biz tütüncüydük, tütün yapardık. Tütüne geldik, tütün yapardık. Çocuk işte 3-4 yaşında yürümeye başladık, koştu bizi inekleri beklemeye. 4-5 yaşında, 6 yaşında başladık Kur'an kursuna. İşte Kur'an kursuna senin şeyin, bunun amcasından Ahmet'le biz beraber giderdik. Köy cemiyetinde okuduk. Yazın bizim cemiyette hoca olmazdı. Köy cemiyetine gider okuduk.
Efendim, ondan sonra başladık okula. Okulu bitirmeden bir sene evvel 1962-63'te tütüne mavi küf vurdu. Mavi küf vurunca bizim para geliri bitti. Düşün yani 12 yaşında ilkokulu bitirdiğim sene Rize'ye kulübede gittim. Çay toplardık Rize'de. 3-4 sene devam ettik öyle. Ondan sonra 1965'lerde buraya geldim. Buraya geldim, burada biraz gezdim, baktım ya burada öyle bolluk, öyle bereket var ki. Mısır'a katıyorlar fasulyeyi. Ya bir mısırda bir teneke fasulye. Bizim memlekette bir tarladan toplayamayız. <laughs> Babama yalvardık, yakardık, ettik, eyledik, bir şey ettik, sattık oraları, geldik buraya. 1967'de buraya geldik, bu evi yaptıydık. O da burada 17-18 sene inşaatçı, askerliğimde inşaatçılıkla geçti. Askerde inşaatçıydım. Yani askeriyede bayağı faydalarım oldu, öyle boşuna tayin bildirmedim. 87'lerde de inşaatçılığı bıraktım. İşçi sıkıntısından. Başladık sebzeciliğe. Sebzecilikte 92'lerde çok sebze yetiştiren oldu. 92'de böyle sıfır sıfıra çalıştık. 92'nin sonunda seralar kurduk. İşte bu seraları kurduk. O karşıya kurduydum onları, buraya kurduydum. Ondan sonra işte öyle böyle seracılıkla bugüne kadar geldik. Ama mesela Trabzon'dan geldiğimiz zaman ben çocuktum. Mesela 15-16 yaşlarındaydım. Buradan ilk aldım, ilk burayı aldık. Şehire çok yakın oturduk. Şehire çok yakın oturduk. Hani bugünün geleceğini o günden hesaplayamadık. Sonra da bizim Türkiye'nin kaderidir bu. Türkiye'de memleketini düşünen, insanını düşünen hiçbir bürokrat gelip geçmedi desem sana yeri var ya. Bu sanayi, tabi bura muhtarlıktı. Sanayi zenginler, işte muhtarlarla uydu dediler işi öyle veya böyle. Sanayi girdi. Fabrikalar yapıldı sağa sola. Geldi 98'de Sanayi Bakanlığı baktı ki buradan sanayi kaldırsan mümkün değil. Sanayiyle tarım da bir arada yürümesi mümkün değil. O eski bereketler gitti. Mesela dedim ya bir Mısır'da oldu bir teneke fasulye. Bir Mısır'da bir yemeklik fasulye bile olmadı. Şimdi orada yaktım ben. Git bak yere yarıya hasta. Hem açık yerde. Burayı 98'de <clears throat> çıkardı. Tarım Bakanlığı tarımdan bu Kullar Ovası'nı, Köşkü Ovası'nı tarımdan çıkardı, devretti şeye, Sanayi Bakanlığı'na.
Sanayi Bakanlığı da burayı şuurlandırdı. Ha şimdi fabrikalar bak orada yapıldı. Şurada adamın evi vardı, yıktılar, yapılacak. Şimdi de bu da şey düzen bozuldu. Burada bir tek hastalığın dokunmadığı bir tek mısır var. Şimdi bakalım hayırlısı Allah'tan ne yapacağız?
Kör kurşun mert adamı bilmem ki nasıl seçer. Kim derdi ki uşaklar buluta kurşun geçer. Hey gidi karlı dağlar, erimez mi karunuz? Sizin da bulut gibi akmaz mı gözyaşınız? Hey gidi karlı dağlar, erimez mi karunuz? Sizin da bulut gibi akmaz mı gözyaşınız?
He, babam derler yani halk arasında Köleğin Hüseyin. Babam Çavuşoğlu'nun Ayşe. Hani sizin bu yanınızda şeyler var ya, Çavuşoğlu'nun Hasan'ın mülkiyeti.
Ha.
İşte oranın tek kızı annem.
Onlar nasıldı? Onlar nasıl hatırlarsın?
Onlar ya eski insanların hepsi yani istisna kaydı olmaz. Çıksaydı köyde, Mimera köyünde arasan çıkardı bir kişi, iki kişi. Birisi kaynadamıydı mesela. Öyle vurdum duymaz. İşine bakmaz. Hepsi yani derler ya tişilan tırnağıyla beraber uğraşıp geçindiler. Eskiden şimdiki gibi pulluk bereket yoktu ki. Mimera köyünde Çeme'ye hoca parışırdık. Veyahut da köye muhtar seçilirdi. Veyahut da ormana pekçi tutulurdu. Onların tabii bir yıllığı, o zaman aylık değildi ya, yıllık. Mesela sen bir yıllık hocalık yapacaksın bize. Benim çocukluğumda işte 600 lira, 700 lira, 800 lira hocanın yıllığı. Onu vatandaş vereceğiydi. Bugün gibi kadro yoktu. Devlet para vermezdi. Onu rahmetli babam genelde babama bırakırdı o şeyleri, köy işlerini. Rahmetli babam kapı kapı gezer de misir toplardı. Ha böyle tabakla, sahanla ne kadar verirse adam zenginliğine göre. Zenginlere biraz da takılıydı babam. Ya fakir veriyor bir tabak, sen de mi bir tabak vereceksin? Misir toplardı, satardı, verdiler muhtar şeyin, hocanın şeyini, yıllığını. Mesela muhtarın bir yıllığı olurdu, tamam mı? 1000 lira, 1200 lira, 1300 lira. Gene aynı öyle. Para yok ki kimsede. Kimden para alacağız? Parayı tanımazdık. Gene öyle misir toplardı. Misir fasulyeden iyi satılırdı o zamanlar. Sonradan fasulye misiri geçti. Yani ilk başta misir, mesela 1955-56'lardan sonra misir fasulyeden iyi paraydı. Misir herkes aldı. Fasulye kimse almazdı. Aç getireceksin akşama satacaktı. Veya pekçi.
Bizim ormanlar geniş idi. İki tane bekçi tutuldu. Bir bekçi koluma ta alt şeyden, Acam'ın karşısından ta git şeyin arkasında da yerimiz vardı. O hani tesisler yaptılar ya şeyde, sırtta. Onun arkasında da bizim köyün yeri var idi. Sonra orada kaldı Malaya. Mezeranın gerisi ne efendim plaklar Ozaysa'ya, Fındıklı plaklar Fisera'ya. Derken de ufaldı ama gene de iki bekçi tutuldu. Onlara da şey toplanırdı. Mısır toplanırdı. Mısır toplardı babam. Mısır da köyde böyle yani kendi tarlasından üretip de keçinen 276 haneydi bizim köy. 276 hane. 50 hanesi ancak kendi yanından geçin diye bile paralan aldılar. Paralan da bulabilsen. Paralan da bulabilsen. Yani para bulsan da misiri bulamazdın. Çünkü herkese lazım. Bir kişi, iki kişiye değil, herkese lazım. Toplardı misir. Mesela ben çok adam biliyorum. Geldi babam Hüseyin Aga. Ya bu sefer topladığın misire Laos derdik. Ya bu sefer topladığın Laos'tan ben alayım. Benim hiç Laos'um kalmadı. Toplardı babam, haber ediyordu ona. Kela alırdı. İşte o parayı biriktirir, verirdi pekçi parası. Veya hoca parası, veya muhtar parası. Veyahut da tava parası. Mezarının gerisine senelerce uzaysalan tava görüldü.
Peki babam ve annen neden vefat etti?
Babam ömrü bitti.
Ha, bir hastalığı yok.
Yok. Herhangi ne annemde ne babamda hiçbir hastalık yoktu. Yani babam 97 yaşında rahmetli oldu. 97 yaşında. Babamın işte ufak tefek böyle gözlerinde hani katarak diyorlar ya. Katarak ameliyatı yaptırdım. Başka işte tabii bronşit. Eskiler zaten bizim Karadeniz'in insanı yarım balık gibi yaşar. Yarım balık gibi. Yani balık tamamen sudadır. Karadeniz insanı yarım sudadır. Siyatik, romatizma, bronşit hastalıkları vardı. Öyle soğuk zamanlarda sıkıştırırdı rahmetli. Kedukunda ama belli başlı bir hastalığı yoktu. Annemin hiçbir şeysi yoktu. Hiçbir şeysi yoktu annemin. Çok gayet sıhhatliydi. Annem, dedem şeyde Rusların, ben şeker koymuyorum. Dedem Rusların Kars işgalinde Erzurum'dan Kars'a gittiler, Kars müdafasında. Kars'ı kurtardılar. Arkasından şey çıktı, Çanakkale çıktı. Rahmetli nenem derdi ki, Hasan derdi, dedemin, babamın derdi şeyi künyesi geldi. Hani şehit olanın künyesini gönderirler ya. Babamın dedi künyesi geldi, bizim Hasan'daydı dedi. Dayım da. Ama dayım ben çocukken rahmetli oldu. Onu bulamadık. Ali Osman Agama sordum rahmetliye, ya böyle bir şey, dedi ki Hasan ben hiç görmedim. Ahmet Ali Agama sordum rahmetliye, ya böyle böyle yani bir hatıra saklayalım diye bulamadık. Çanakkale'de mi şehit öldü, Kars'ta mı şehit öldü rahmetli şehit.
Aa, Mehmet gel bu çay içil bak sen böyle çay bul da içemezsin.
Peki anne babandan veya çocukluğundan aklında kalan bir anı oldu mu bir hatıra? Seni böyle çok etkileyen bir anı, bir hatıra.
Çok etkileyen bir anı şu. Şimdi her annenin babanın öyle de onu aslında siz de biliyorsunuz da. Anne hani bazı diyorlar ya çocuk dördüncü kattan düştü de annesi atladı peşine. Sevgi. Yani o anne sevgisi, baba sevgisi. Ben inşaatçılık yapardım. Mesela bazı olurdu geç kalırdık. Beton attığımız zaman geç kalırdık. Saat 10'da, 11'de, 12'de gelsem bakardım yolda hala beni bekliyorlar. Uyumazdı, yatmazdılar. Hala ben geleceğim ki yatsınlar. Yani o kadar bir sevgi vardı. Bir insanda başka bir sevgi olmaz yani. Ben anne sevgisinin üzerinde bir sevgi olmaz. Annenin çocuğunu sevdiği kadar bir sevgi başka bir yerde olmaz.
Dertliyim yüzüm gülmez, dah kimse derdimi bilmez.
Dertliyim yüzüm gülmez, kimse halımdan bilmez.
Yangınlıdır yüreğimde perdeli, perdelidir görünmez o.
Yangınlıdır yüreğim, yangınlıdır yüreğim da perdeli, perdeli dur görünmez o.
Ağaçlar kalem olsa da yapraklar kağıt olsa.
Ağaçlar kalem olsa, yapraklar kağıt olsa.
Olmaz.
Gençliğinde ne iş yapardın? Dedim uğraşırdım, bağ senin mi?
Aa, gençliğimde Karadeniz'de zaten çocukluk dönemimiz idi. İşte aynı sizin bugün nasıl ekip, şimdi gene siz fındık ektiniz, daha kolay işleriniz. Ekip biçerdik. Efendim ara sıra Rize'ye gider biraz çalışırdım. Gençliğimiz orada öyle geçti. Zaten 17 yaşında, 16 yaşında buraya geldim. 16 yaşında bu evi yaptık. 17 yaşına henüz girmemiştim, buraya geldik.
Efendim ondan sonra da burada başladık inşaatçılığa. Burada iş çoktu. Yani o tarihlerde bile çalışmak isteyen iş bulurdu. İnşaatlarda, fabrikalarda iş bulurdu. İnşaatçılığa başladık. 73'e kadar. 73'ün Mart'ta askere gittim Erzincan'a. 59 Top Eğitim Tugayı Erzincan'a. Orada acemi eğitimini, o zaman acemi eğitimi 4,5 aydı. Acemi eğitimi. Şimdi 6 ay askerliğin hepsi. 4,5 ay orada acemi eğitimi gördük ama bizim eğitimimiz de gördüğümüz eğitim daha şimdi şu anda topu kullan de bana kullanırım. Yani bizim topumuz obüs topuydu ha. Öyle körerek ateş etmezdi. Mesela diyelim ki Mimera'ya diyelim, Mimera'dan Malay'ı vururduk. Mimera'dan Malay, Saraderesini, oraları yakardık. Ha şimdi ver bana şeyi, topu, gene yakarım orayı. Öyle eğitim gördük. Oradan geldim şeye, Trabzon'a. Da işte kalan 15,5 ay tamamladık. Oradan geldik gene inşaatçılığa devam. Fabrikaların şeyleri düşüktü, maaşları.
Ne zaman evlendin? Nasıl evlendin?
Ha, evliliğimiz 68 senesinde evlendik. 68'de. Benim abilerim benden evvel ayrıldı babamdan geldiler buralara. Hani dedim ya bizim memlekette fakirlik vardı. Baktılar ki ileriye doğru efendim burada geçinmek, idare etmek. Mesela birinin kızını diyelim ki sana gittiler birinin kızını isteyecekler. Önce şeyi araştırdılar. Bu yarın ayrılacak, ev yapmaya yeri var mı? Ya ona ev yapmada yeri yok. Tamam, ona kız yok. Rahmetli babam köyün azasıydı aşağı yukarı. 25 sene azalık yaptı köye. Zaten o vesileyle hep şeyleri ona yıkardılar. Angarya işleri hep o vesileyle ona yıkardılar. Kayınpeder de muhtar idi. O da 27 sene muhtarlık yaptı. O köyün değil de Trabzon'un muhtarıydı. O yazarlığı yoktu. Tuvalet önünde otururdu rahmetli. Mesela geldi Mala'dan biri. O Meran'ın muhtarı. Geldi Mala, ya muhtar ha burada bir işim var. Çakardı ona bir mühür, abi purardı ona. Azıcık tamam git yap işini. Her yerde de sözü geçerdi.
Peki kaç tane çocuğun var?
Çocuk 10 tane hayatta var. Allah ömürlerini uzun etsin. 2 tane de mezarlıkta var. 12 tane.
Şimdi isimlerini say desem sana 10 tanesini
Sayarım. En büyüğü Fatma. İkincisi Hava, üçüncüsü Asiye, dördüncüsü Hatice, beşincisi Emine, altıncısı Zela, yedincisi Kevser, sekizincisi hayatta olan sahibi, ölüleri saymıyor, Yaşar, dokuzuncusu Mehmet, 10.sü Hüseyin Tosun, Hasan Hüseyin Tosun.
torunları olan kaç tane sayısını biliyor musun?
Torun 4 tane. 4 de kız tarafından var, 8.
Benim rahmetli kayınpeder öldüğü zaman saydılar da dediler ki 76 tane torunu var. Ben de herhalde bir 10 sene yaşarsam 70'e yanaşırım.
<laughs> Eski insanlardan bahsediyorduk. Sen de bu kadar yaşadın, o kadar yaşın var, tecrüben var. Eski insanlar nasıldı, onların yaşantısı nasıldı, şimdikiler nasıl?
Eski insanlar bize nazaran bizden iyiydiler. Hani tabii ki istisnalar orman çakalsız olmaz derler muhakkaktı da. Şimdi bizim köyde birinin evi yansa, diyelim ki senin evin yandı. Hiç üzülmezdi evim yandı diye. Niye? Çünkü o köy ertesi gün seferber oldu. Mesela Begin Ali Mehmet'in Celal. Tanıdın mı Celal'i?
O kadar tanımam belki ama tanıyan var.
Begin Ahmet'in Celal fakirlik zamanıydı. Evlendirdiler onu, şeyi yok. Ev yok. Ha öyle bir karaş gibi bir ev var. Kapıda bir odacık yaptılar. Misafir odası yaptılar. Evlendirdiler onu oraya. Orada ne olduysa o birazcık terzilik becerirdi. Terzilik yapardı. Bunun odası yan dediler. Koştuk gittik oraya. Baktık ya öyle kenarı yanık manık birkaç tane yatak, yorgan bir şeycik attılar kapıya, geri kalanla yandı. Rahmetli babam ertesi gün çıktı. O Mimara köyünden bir zenginin eşyası kadar eşya topladı ona. Onun arkasından ertesi hafta yendi şeyin, kaynım Küçük Ali'nin Kemal'ın evi. Onun bir ineği olan bir buzacığı da yendi ahırda. Dedim ya fakirlik var idi. Şeye hani kiler derdik. Ev tabi bizim aşağıda toprak. Kiler de böyle döşemenin üzerine biraz toprak dökmüşler. Çamur yoğurmuşlar önüne. Ha böyle bir ocaklık yapmışlar. Orada ateşi yakıyorlarmış. O ateş orada ne kadar kızdıysa alttaki tahtaya köz yaptı herhalde. Yattılar aşağı, oradan yandı. İneği olan buzağı oradan alamadılar. Ona da aynı gibi topladılar. Yardımlaşmak, insanlık bugünden çok ilerideydi. Bugün mesela Yılmaz'a bir şey olsa, yani bir yardıma ihtiyacı olsa Yılmaz'ın, ben yanılıyorum ondan. Görmesin beni. Yani o eski insanların insanlığı demin de dedim ya, bugün kalmadı. Ha bugün zenginlik çok, maddiyat çok. Hepimizin cebinde para var. Mimera köyünde bir kişi vardı maaş alan. Angona'nın Hüseyin. Askerde adam bacağı kırıldıydı. O Haccan'ın evinin uyandı onun evi ola. Neydi onun uşağının adı?
Sandıkçılar mı?
Yolun ahırında. Bizim Haccan'ın evinden uyandı orada yolun ahırında evi da.
Tamam, sandıkçılar.
Musa, Musa.
Fekriler mi? Fekriler.
Yok yok yok, farklı değil ya.
Musa var.
Kahveci.
Musa var kahveci.
Kahveci kahveci. Kahveci Musa'dan bu yanda. Musa'nın bu yanında.
Bir oğlu Musa da öbürü de şey yurt dışında.
Neydi o adamın işi kalmadı hatırımda. Onun babası askerde bir şey oldu da kırıldıydı bacağı. Angona'ya şey derdiler ona.
Muhammed dedi.
Bir tek o maaş aldı köyde. Başka köye kuruş para gitmedi. Tütün. Bazen biraz daha şeydi. Bazenler hani şeyi arpacık diyoruz şimdi. Siska, soğan. Onu da yapardılar. Olurdu bazen de. Efendime söyleyeyim. Para, pul yoktu ama insanlık çoktu. İnsanlık çoktu.
Peki, o kadar torunum var, çocuklarım var. Ve biz genç, hani bize ne önerirsin? Bundan sonraki hayatımızda nasıl olalım?
Şimdi Efendimizin ölümünden sonra Ayşe anamıza sormuşlar ki Resulullah nasıl yaşardı? Demiş ki siz Kur'an okumuyor musunuz? Onun hayatı Kur'an demiş. Şimdi biraz bu tabii ki Türkiye'de bu milli ilim tahsil mesela bak sen staj yapıyorum diyorsun. Fakat Kur'an ilmine pek bakılmıyor. Mesela Kur'an ne şekil emrediyorsa o şekilde yaşamak lazım. Bu dünyada ayan olur, öbür dünyada ayan olur. Ben çok işlerde yanlışlık gördüm. Çok işlerde yani yanılıyorum gördüm. Yanlış yapıyorum gördüm. Kere adım attım, kere attım. Kere adım attım, kere attım. Bir atasözü vardı. Der ki doğru git korkma. Eğrinin cezasını Allah verir. Doğru ol. Abdülkadir Geylani Hazretleri İstanbul'da medreseyi bitirmiş. Demiş annesine ki anne ben daha okuyacağım demiş. Annesi de ana efendim Allah bizi de onlara komşu etsin inşallah. Demiş ki evladım senin okuduğun medreseden daha yüksek medrese yok. Demiş ki ben sordum. Şam'da var. O zaman Şam Osmanlı'nın. Şam'da var. Peki demiş. Bir kemer yapmış. Tabi genç. Parayı muhafaza edemez diye bir kemer yapmış. Kemere 40 tane altın para koymuş, dizmiş, sarmış beline. O zaman da yayan, şimdi gibi öyle uçak yok veya tren yok, otobüs yok. Bir kervana takmış, bir kervanın arkasına takmış. Yani kervan, yani tevelerle beraber bu Orta Doğu'dan, Şam yörelerinden, Şam'da çok geniş, büyük bir ovadır, verimli bir ovadır Şam. Oradan şeye, bu İstanbul tarafına, hatta Avrupa'ya buğday gidermiş. Avrupalı peklermiş. Osmanlı'nın teveleri gelecek de buğday bulacağız da pasta yapacağız diyeceğiz, peklemiş Avrupalı. O dönemde yani eskilerden dinledim ben bunu. Hatta Bursa'da Ulu Cami'de bir rahmetliden dinledim bunu. Adam yetişmiş o zamanlar 68 senesinde. Giderken bunların eşkıya yolu kesmiş. O zaman eşkıya dönemi. Hani şimdi paralar alıyorlar sağda mağda şurada burada eskiye gömmüştü mömmüştü falan diye. Giderken eşkıya bunların yolunu kesmiş. Tabi bunların zairesine işte parasına nesi varsa eşkıya el eşkıya başı toplattırmış. Bu da bir çocuk. Kervanın arkasında. Ama annesi demiş ki ona giderken oğlum sana iki tane vasiyetim var. Bir, hocalarına hiçbir zaman karşı gelme. İki, yalan konuşma. Bu iki vasiyetimi unutma demiş. Kulağına küpe olsun. Sormuş ona eşkıya başı. Sen demiş neyin var? Baktı ki tevesi mevesi yok. Bir çocuk kervanın arkasında. Demiş ki benim demiş belimde sarılı demiş 40 tane altınım var.
Çıkar bakalım onları. Neyse çıkarmışlar, almışlar altınları. Bakmış. Şimdi çocuk okumaya gidiyor ya, mahcup etti. Mahcup edince demiş ki ona, be oğlum demiş, söylemeseydin ya bunları demiş. Demiş ki bana annem vasiyet etti. Dedi bana ki hiçbir zaman yalan konuşma. Yani Allah hidayet edecek ya bir yerden. Eşkıya başı demiş ki ya şu çocuğa bak, bak, bak. Buna annesi yalan konuşmadı. Efendim pelindeki altınları söyledi. Ben de milletin eşyalarını çalıyorum. Demiş ki herkesin eşyasını verin bakalım. Vermişler. Demiş dağılın, çalışın, rızkınızı çıkarın. Kimsenin eşkıyalık yaptığını duymayayım, kellesini aldırırım. Cellat adam. Şimdi hiçbir zaman efendim kimseye yanlışlık düşünme. İstediğini Allah'tan iste. Her şey Allah'ın. Ha bir şey lazım mı sana? Allah'tan iste ya, her şey onun. O verecek, o alacak.
Ömür bahçesinin gülü solmadan, gülü solmadan. Uyan gel gözlerim gafletten uyan. Ecel bir gün bize haydi demeden. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Ecel bir gün bize haydi demeden. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan.